Yani artık önümüzdeki dönemde 6G ile birlikte çağımızın adı veri çağı olacak. Yani bu veriyi üretebilen ülkeler, en çok üretebilenler, bu veriyi doğru bir şekilde bir noktadan bir noktaya taşıyabilen ülkeler ve bu veriden, bu inanılmaz miktardaki veriden akıl üretebilen ülkeler güçlü ülke olacak ve dünyayı bunlar kontrol edecek. Yani bizim 6G'den beklediğimiz bu. Yapay zekanın haberleşmeyle birleştirilmesi, haberleşme networklerine ek olarak zeka üreten networklerin oluşturulması, sadece karasal değil, karasal olmayan şebekelerin, işte uydular olsun, yüksek irtifa platformlar olsun, bu networklerin de oluşturulması, zenginleştirilmesi ve birbirleriyle entegre olması, bu network çeşitliliğinden bütün her şeye hizmet verilmesi, her şeyden datanın toplanması, verinin toplanması, verilerin bir noktadan başka noktalara aktarılması gibi birçok konsepti beraberinde getiren bir teknolojiden bahsediyoruz 6G. Hiç kimse 6G konuşmazken biz artık geleceğin teknolojisi ne olacaksa, ki o zaman biz bunu belirledik, 6G teknoloji olacak dedik. Bu konuyla ilgili bir ekosistem oluşturmaya çalıştık. Diğer üniversiteleri, işte endüstrimizi, kamu kuruluşlarımızı bir araya getirerek bu ekosistemin parçasını oluşturmaya çalıştık ve bunda farkındalık oluşturmaya çalıştık. Herkese dedik ki yani önümüzdeki teknoloji 6G. 5G'yi kaçırdık, 4G'yi kaçırdık. Dediğim gibi Ar-Ge aşamasında, teknoloji geliştirme aşamasında kaçırdık. Bari 6G'yi kaçırmayalım. Buraya herkesten önce girelim ve herkesten önce bunu konuşmaya başlayalım. Sadece konuşmayalım, gerek aksiyonları da alalım diye bu konferansları başlattık. 2017'den beri biz bunu aralıklarla yapıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada bu sene 5.sini yapıyoruz. Tabii her aşamada, her yaptığımız konferans bir öncekinin aynı, nasıl bu 1G, 2G, 3G, her bir G bir öncekinin daha ilerisi, bizim konferanslarda böyle evrildi yani. Her evrildiğinde her yaptığımız konferans bir öncekinin daha gelişmiş hali oldu.